Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte ya topçu ya popçu deyip de kızı ayıklamaya çalışıp futbol hayatımızı mahvettiğimiz oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölümde çok fazla karı kızın peşinden dolandık. Yani yedek kulübesine varana kadar düştük. Bu bölümde biraz yedek kulübesinden çıkmamız lazım. Çok az kaldı yani, teknik direktör bize sövecek bak.
O kadar değil hocam.
Oğlum ama harbi bokunu çıkartmışım lan. %51 antrenman şeyi ne demek? Yedek kulübesinde değil, benim tribünde durmam lazım gidip de.
Allah kurtarsın.
Bugün var ya, bu antrenman şeyini olduğundan fazlasıyla arttırabilmem lazım benim biraz. O yüzden kahvemi içmem çok önemli abi. Türk kahvesi gönderin. Oh, yemeğim hazır olmuş. Yemeğimizi yiyelim. Ama ben açlığım geçmemiş oğlum. Dur bir tane daha. Tavuk dürüm yiyeyim lan. Oğlum tavuk dürüm falan da varmış. Hepsinden yiyeyim. Oha götürdüler. Vallahi döner. Sence döner mi? Bence döner.
Çok komik amına.
Şuradan kahvemizi de içelim abi. Bu enerji var ya, bu kahve hayat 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 kurtarır bu kahve. Bugün öyle kimsenin aramasına falan filan mesajına cevap vermeyeceğim. Karı kızın peşinde de kovalamayacağım. Gidip abi antrenmanımızı yapacaktım da antrenman yeri kapalıymış lan. Hiç böyle olacağı aklıma gelmemişti. Önce uyumam lazım. Uyandıktan sonra gideriz ya, sıkıntı yok. Lan alt üstü uyudum, %46'ya düştü bu.
Ay anası.
Lan bak bu gitgide düşüyor ha. Benim futbolculuk hayatımı bitirecek oğlum bunlar. Hemen gidip var ya antrenman yapmam lazım. Acilinden antrenman. Gel abi antrenman yerine. Bütün antrenmanların hepsini aynı anda yapacağım, tamam mı? Herhalde bir %70'in üstüne çıkartırız ya. Zaten son zamanlarda o kadar çok bokunu çıkarttık ki arkadaşlar. Adam beni oyuna bile almıyordu ya. Oğlum oradan bir 100 gelir mi dedim de olmadı. Şu serbest vuruşları falan hep iyileştirmemiz. Çatal atacağım dedim, gene 10 verdi. Oğlum çatala soktum daha ne yapayım dedim, al al. Şimdi de sokamayacağım bak.
Eyvah eyvah eyvah.
Direğe değer diye düşünüyordum. Direğe bile değmedi. Bu sefer herhalde bir 100 gelir. Abi bu puan vermezse ben bunu nasıl alacağım? Şöyle girmez mi?
Kral siktir git.
Çıldıracağım ya. Harbi çıldıracağım ya. Şurada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hiç ben umursamıyor bu karakter. Vur oğlum şunları, çatala topları. Hadi bakayım ya. Perişan haldeyiz bak, yedekteyiz. Bizim kendimizi ilk 11'e yazmamız lazım. Ananı arvadını, ananı arvadını.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Kaleye girsin de nereden girerse girsin diye mi vursam acaba? Keşke girse, girse girmiyor. Ne kadar arttırdı? %54 olmuş. 41'den 54'e kaç oldu? %13 artmış. Güzel lan, güzel, iyi. %13 artması bu bile iyi bir şey. Hepsinden yaparsam birer tane bence çok güzel olur. Gönder gönder kral. Ben alırsam onu sokarım sokarım, soktum ha.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Çok kötü subliminal mesajları kullandım az önce de, kusura bakma kral. Şimdi atacağım ha. Gönder gönder bak, sen topu ne kadar düzgün iyi atarsan ben o kadar güzel gol atarım. Eğer ben kaleye gol atamazsam suç senin, suç benim değil, hiç kusura bakma bak. Buradan bunu da sapladım. Bunlar da çatal atma lüksüm yok herhalde. Ya, olduğu gibi kaleye sallıyorum ben bunları.
Helal lan Yusufi.
Bu kaç etkilemiş lan? Bu da %7 arttırmış. O niye %13 arttırdı, bu %7 arttırdı? Ben anlamadım bunu. Değişik bir şey oldu orada. Bu neydi bu? WWW mi yapıyorduk? Aha, WW geldi. Burada var ya, basabildiğin kadar W'ye basacağım. Buranın başka bir şeyi yok zaten. Burada basabildiğin kadar bas. Aslında antrenmanları sadece WW koşma yapıp böyle mi yükseltsem acaba? Sadece bunu yapsam, en çok puanı buradan alsam ananı arvadını bug'ını bulmuş olurum ha oyunun.
Biliyordum böyle olacağını.
Ben buldum bak, ben buldum. Oyunun bug'ını buldum. Gidip gelip bundan yaparsam var ya acayip yükselir. Ama tabi enerjim olmadığı için almadı beni.
%61'di, %12'lik bir ilerleme olmuş. En iyisi serbest vuruş yapıyor ya. Neyse yine de %73 de güzel bir oran. Belki biz maç alabilir. Her gün birer tane yapsak iyi olur, öyle değil mi? Sağ olun, sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Benim için mi geldiniz bilmiyorum ama değişik hareketler yapıyorsunuz. Cins cins. Nerenin manyası? Şuna hiçbir şey demiyorum zaten, şu geri zekalıya.
Seyirci manyak ya.
Bugünün antrenmanını da güzel tamamladık abi. Yorgunluktan ölüyoruz. Güzel bir uyku çekeriz biz. Oo bak bugün antrenman düşmemiş. Demek ki 1-2 günden fazla antrenman yapmayı bırakırsam kendiliğinden düşüyor. Olabilir, olabilir, olabilir. Ben bir tuvalete sıçmaya gideyim abi. Yemeğim falan gelmemiş benim. Ondan sonra bir tur daha antrenman yaparım ben. En azından bir şöyle %80'lerin üstüne çıkartsam o bile kafi bana yani. Mesela buradan en iyi hangisi oluyor? En iyi serbest vuruş oluyor abi. Ya da şut challenge mi yapsam lan acaba? Şuna da bakayım da bu ne kadar oluyor diye. Ona göre değişiklik yaparım ben. Şut challenge'da da boş kaleye vuruyoruz zaten. Buradan fullleyebilirim belki. Çatalları ata ata. Abi çatalı atacağım diyorum. Dibinden 100 puan alamıyorum ya. Heh, şimdi aldık, güzel. Hepsini çatala göndereceğim ya. Buradan bayağı bir 100 gelir.
Salak yemin ederim.
%71'di, 85 olmuş. %14'lük bir etkileme yapmış. Bundan sonra sadece şut çekiyoruz abi. Boş kaleye.
Aynen kardeşim.
Ama yine de biraz enerjim varken abi serbest vuruşu da elden geçirmesem olmaz bak. Şöyle güzelinden birkaç tane de serbest vuruş kullanayım. İyice kendimizi geliştirmiş olalım. Ya bu işin piri olduk zaten, illa köşeler ata ata görüyorsun, illahi gelişecektik. Bak görüyor musun? Bütün çatalları es geçmiyorum hiç. Bak şuradan çatala nasıl sallıyorum şimdi. <laughs> Abi öğrendik biz bu işi, çözdük.
Biz de deriniz.
Çözmüştük yani, gerçekten çözmüştük. Allah belanı versin. Güzel dediğim 5 dakika ileriye gitmiyor nasıl diyeyim. Bende mi sıkıntı var, sorun var? Oğlum bu ne kadar yüksek kaldırıyorsun topu ya.
Anam çıldıracağım.
Neyse en azından yüze de değmese de kaleyi tutturabiliyorum ya. Kaleyi tutturabiliyorum. O bile kafi. Bir de maçlarda atsam var ya şu serbest vuruş. Maça gerek yok, antrenmanda atamıyorum. Bugünkü enerjiyi de bayağı kaybettik. Bizim bir sonraki maç ne zaman lan? Ayın 31'indeymiş. Hoppo, daha 5 günü var ama.
Hey!
Oğlum bura bildiğin haftalık olarak ilerliyor ha. Harbi yani gerçek haftaya dayanmış şekilde ilerliyor. Baksana gün gün ilerliyor. Şu an hala 4 gün var yani o dediğim şeyleri yapmaya, maçı falan yapmaya. Benim bir yemek yemem lazım. Yemeğimiz gelsin abi. Bir de bakalım şu telefonda neler var. Kimler mesaj atmış? Şikeci mesaj atmış. Bir de şikeci diye kaydetmişim onu. Hey uzun zaman oldu, beni hatırladın mı? Oğlum sen kimsin lan, ben seninle uğraşacağım ya. Allah Allah, buna cevap verme. Press Advisor. Sen kimsin lan? Son birkaç gündür sürekli farklı kadınlarla görüntüleniyorsun. Magazin basını bunu çapkın futbolcu imajıyla servis ediyor. Sana önerim önümüzdeki 5 gün boyunca kadınlarla birlikte görüntülenmemeye dikkat etmen. Kim ulan o beni çekip de ifşalayan? Şu işe bak, şu saçmalığa bak ya. Beni kadınlarla ifşalamışlar. Şurada kişiler şeyi varmış lan. İstediğimize mesaj atabiliyor muyuz? Melis'e mesaj atsam mesela. Kendimi savunmak gerekirse. Gerçekten iyi 11'i başlamak istiyorum. Tamam ama nasıl? Çok basit. Yola çıkma saatinin değiştiğini söyledim. Aa bu bizim takım arkadaşının otobüsünü kaçırttırmaya çalıştım falan olayı var ya. <laughs> Ulan ne şakaydı ya. Gerçekten acayip bir şeydi. Onun devamını getiriyorlar. Ayıp gerçekten sana. Umarım bari iyi oynamışsındır maçta. Futbolu tam da bu yüzden seviyorum ya. Herkes maçların taktik ve beceriden ibaret olduğunu düşünüyor. Ama sahada bin bir türlü saçmalık dönüyor. Hanımefendi bak sen yine de dikkat et. Çok bileni çok Biz ne yapacağız şimdi, gidip yine mi antrenman yapacağız oğlum? Bugün başka yapacak bir şey yok mu ya? Neyse başka yapacak bir şey yok. Bari senin gibi malla uğraşayım şurada. Ne yapıyorsun lan? Çekeyim mi oğlum topu bak. Ama şu dar açıdan saplamam yok mu lan? Şunu tutamazsın. Salak salak hareketler yapma bak. Yanından gitti top. Altay Bayındır gibi açıyı kapatsana. Dur dur, beni bloklama beni bloklama, topu alacağım dur. Ya da dur lan, bu sahanın içinde şut çeksem. Oğlum bu da gol oluyor, tutsana topu.
Çok mu komik?
Bana sövmüyorsun değil mi lan? Bana sövüyorsan ben de sana söverim ha. Şimdi geç bakayım kaleye. Lan dondun dondun, kaleye geç. Adam yaptığım hareketten sonra kafayı yedi, dondu orada ya.
Delidir, yakalayın.
Biraz akıl sağlığında oynadım galiba kral, kusura bakma. Böyle bu kadar mal olacağını bilseydim yapmazdım öyle hareketler. Sen şimdi şu sağ üst köşeden tut bakayım. Tut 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 lan, tut lan. Lan oğlum tut derken şaka yapmıştım ya. O heyecana geldi. Sen niye öyle tutuyorsun ki topları? Şu çatala sokmam yok mu topu? Of. Çok iyi goldü. Kral istersen biraz işi zorlaştıralım. Buradan kaleye atmaya düşünüyorum. Düşünüyordum daha doğrusu da kaleye gelmiyor sanırsam. Top ne kadar çabuk aşağı düştü lan. Bak sol tarafa çekeceğim, koş. Çektim. Gol olması lazım. Iska mı yazdı orada? Gol mü yazdı? Bir dakika lan, ben göremedim onu. Dur lan, aklıma bir şey geldi. Senin üstünde bir şey deneyeceğim. Dur bakayım. Bak şimdi topu şuraya çekeceğim, tamam mı? Geriye aldım topu. <laughs>
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Salak lan bu. Oğlum seni kandırması ne kadar güzel oluyor. Bak topu şuraya çektim. <laughs> Nasıl ama fake yapıyorum. Şuradan kaleye şöyle zoomlasam. Oğlum yanından gidiyor lan. Seni buraya var ya kaleci diye koyana ne söylenir bilmiyorum ki. Sen bizim gerçek maçlarda kaleci sen misin acaba lan? İnşallah sen değilsindir. Top ayağına geliyor, adam diğer tarafa yatıyor ya. Neyse yine de güzel antrenmandı. Güzel antrenmandı. Ben gidiyorum hadi bakayım. Sen de bizim maçlarda sakın ha kalecilik yapayım falan deme. İlk 11'e falan yazdırma sakın kendini. Öyle kaleci mi olur oğlum, her boku yiyor. Ama benim enerjim de düşük değil ama saat geç oldu, uyuyabilir miyim acaba? Uyudu lan. Hani saat geç oluyor falan diyordun, uyuyamıyordun. Ne oldu bu adama? Bu adam artık uyuyor. Saat 2'de hazırlık maçımız varmış. Güzel, tamam. Öyle şeylerin olması iyi abi. Hazırlık maçına gidebiliriz. Sarıyor ya böyle hazırlık maçlar, o maçlar, bu maçlar falan güzel oluyor yani böyle yapması. Haftayı da adamlar komple simüle ettiği için beklemek zorunda kalıyoruz mecbur böyle haftayı haftayı. Of döner. Döner bana göstermeyecektiniz. Ben bundan sonra paso döner yerim. Ben hakikaten bu adamın dediği gibi artık karı kızla uğraşmayacağım mı ya? Bana yasak mı acaba karı kızla uğraşmak? İstesem bence uğraşabilirim. Spor salonunda kızın yanına varabilirim bence. Dur bakayım. Biri yorumlarda bana güzel bir taktik vermişti. Onu deneyeceğim şimdi. Selamünaleyküm Simge, ne yapıyorsun? Merhaba, burası spor salonu. Güzel bir antrenman yapmayı planlıyor musun? Evet planlıyorum. Şimdi bunu kandırmam lazımmış. Evde daha güzel malzemeler var diye. Peki planın ne? Evime yeni <laughs> malzemeler aldım yani. Belki gelip görmek istersin. Ne diyecek acaba, çok merak ediyorum. Kandırabilirsem ne güzel olur ya. Yeni ekipmanlar almak harika bir başlangıç. Ancak şu anki hedeflerime odaklanmam lazım. Yani hanımefendi, evimdeki malzemeler daha iyi. Sağlıklı yaşam tarzı üzerine konuşmayı severim. Evet, evime gelip nasıl yapıldığını gösterir misin? Ya bir şekilde kanması lazım. Sen de bir şekilde kan ya. Sanırım bu pek mümkün değil. Yalnızca salonda çalışabilirim diyor. Ya var ya, kralı da gelse herhalde ben bu kızı kandıramayacağım. Neyse ben antrenman maçına gidiyorum hadi. Sen şansını kaybettin. Yapacak bir şey yok sana. Bu maç fiziksel ve mental dayanıklılığımızı test etmek için güzel bir maçmış. Evet, maç başlamış arkadaşlar.
Bugün kendimizi gerçekten göstermemiz lazım. İlk 11'e kendimizi direkt yazdırmamız lazım yani. Geriden oyun kuruyoruz. Pas almak için yaklaştım. Bek kanada, kanat da bana aktardı. Henüz ileride adamımız yok diyor. Çalım restali başlatabiliriz bence. Çalımladıktan sonra ondan sonra kaleye gidip var ya anasını belleyebiliriz. Uf geçtim. Kaleci bir de bana -1 vermiş. Sizin için gol atıyorum oğlum burada. Neyin -1'ini veriyorsunuz? Aa takım geri +1 verdi. Koç da +1 verdi. Kanadımız soldan bindiriyormuş. Beni görmüş. Göz göze gelmişiz. Ceza sahasına koşup bence o topu alıp kafayı tak çakabiliriz ya. Top alçaktan gelmiş ya. Tüh, ayakla vururuz o zaman. Şu köşeye doğru tertemiz bıraktım. Siz bana böyle toplar atın da ben de içinden geçeyim işte kral. İleride topu kaybetmişiz. Rakip hemen sol kanattan çıkıyormuş. Adamın üstüne koşup topa basmaya zorlayabilirim. Tamam, topa basmaya zorla. Güzel. Arkamdan koşu yapan biri varmış. Önümde kaçan adama ara pas atmak üzereymiş. Anında bastırırsam yetişebilirim bence o adama. Ciğerlerim patlamış gibi koşuyorum ya. Ayağına kaymalıyım. Böyle yerde ayağına kayacağız abi. Penaltı, free kick falan olmaz herhalde. Alamadım mı? Kayarken zamanlamayı tutturamamışım. Takımdan -2 yedik ama. Ben defans mıyım sanki? Ben forvetim. Siz yapacaktınız onu. Ben sizin yerinize yaptım onu. Aha bir daha top geliyor. Pas ver, pas ver. Arkamdaki adam boş ver. Sen bana pas. Aa, topu mu kesmem lazım? Kestim. Abi ben orayı takip edemedim bir anda. Gol mü atacağız? Topu mu keseceğiz? Defansın yapması gerekeni ben yapıyorum ya burada. Serbest vuruş kazanmışız. Bu sefer başkası kullanıyormuşuz. Gönder abisi. Göz göze gelip gol atmışız. Ya tertemiz tabii yani. Ya yaparız böyle şeyler ya. Bunlar fasafiso. Hafif solda topla ben buluşmuşum. Kaptanımız da pas istiyormuş. Abi kaptana pas atalım. O adam bize geri gönderir zaten pası. Kaptan da hızlı ilerlemiş. Ben de merkeze doğru geçersem kaptandan geri belki top alabilirim yani. Orta falan açarsa bizim için müthiş olur dedim. Gönderiyor musun ortayı? Hop gönder, içerideyim içerideyim, gönder. Aha sen gönderirsen ben de çakarım kral. Kaptanla iki kişi karşı takımı yeniyormuşuz. Bu da şey gibi oldu. Lisede iki tane yakın arkadaş aynı takıma düşüp de karşıyı yener ya. Onun gibi bir şey oldu bu da. Offside'da değilim, offside'da değilim. Gönder gönder gönder. Aldım topu. Yapıştırdım kral. Ya siz böyle toplar atarsanız ben içinden geçerim diyorum ya. Bak antrenmanda çok güzel oynuyorum. Ben ilk 11'e yazmazsa bu adam, ben bu adamı harbi söverim ya. Tutuyor beni yedeğe yazıyor, şaka gibi ya. Ben yıldız bir futbolcuyum, bunu hak etmiyorum ya. Gönder kornerden mi? Hop Allah. Lan şöyle gel işine bir vole. Mükemmel vurdum ya. Ne vurdum amına. Of bugün antrenmanını çok iyi yaptık. Bak gerçekten bu adamın beni ilk 11'e yazması lazım. Yani hayatında benim gibi kaç tane topçu gördü de tutuyor beni yedeğe yazıyor. İşte adamın elinde bir elmas var. O elmasın farkında değil gençler. Yani yapacak bir şey yok. Bize mesaj gelmiş birilerinden. Hayırdır oğlum ya. Her önüne gelen bana mesaj atıyor ya. Hey kanka ne zamandır görüşmüyorduk. Dedim ki bir arayayım. Yeni kulübe transfer olmuşsun diye duydum. Helal olsun. İyi ki yazdım be oğlum demişim. Kimmiş lan bu Emre? Emre Bölüzoğlu mu acaba? Yeni şehir, yeni takım, epey hareketli geçiyor ya burası. Küçüklükten beri pro olmak hayalindi. <laughs> Ya tabi oğlum ya. Ya işte bir Ronaldo diye bir itmenin biri varmış. Yok ben iyiyim, yok ben şöyleyim diyor. Onun ana Onun içinden geçeceğim yakında.
Oha ya!
İzleyin sadece Harika lan demiş. Bense dersler, ödevler, sınavlar arasında boğuşuyorum valla. Ha, bizim fakir gençlerden birisi kesin. Hayırdır oğlum, niye yazdın, param isteyeceksin? Bazen diyorum keşke ailem seninkiler gibi destek olsaydı. Belki ben de şimdi profesyonel olurdum. O öyle bir şey değil ya. Destek olsalar da yani yetenek lazım. Yetenekli olmak lazım. Bende de yetenek var yani. Yetenekli doğmuşum.
Ay götüm.
Ya vallahi adam bana bildiğin hayat hikayesini anlatıyor ya. Ben senden mi uğraşacağım oğlum, kapat. Yok beni desteklemediler. Yok ben senin gibi olamadım. Yok ben de senin gibi olmak isterdim. Ne yapayım ya anasını satayım, coğrafya kaderdir. Biz bugünlere gelmek için çalıştık, çabaladık. Ya var ya işte biraz da Türkiye'de de aslında böyle bu durum. Çok fazla yetenekli gencimiz var. Çok fazla yetenekli arkadaşlarımız var. Ama işte hiçbiri istediği gibi istediği yerlere gelemiyor. Bir şans verilse aslında var ya çok iyi pırlanta gibi çocuklarımız var. Ama adamlar gidiyor Afrika'nın köyünden gidip kara kura bir adamı getiriyorlar. Bizim Türk çocuğunu oynatmıyorlar ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aha, Melis bana mesaj atmış. Oğlum kızım antrenmandayım, ne oluyor? Ya aslında asıl oyun stilin nasıl onu da merak ediyorum biraz. Daha çok hesaplı hamleler mi yapıyorsun yoksa akışına mı bırakıyorsun? Tamamen kontrolcüyüm ben yani. Oyunun temposunu belirlemeyi seviyorum. Kukla ustasıyım diyorsun yani. Öyle de denebilir. Yapıyoruz bir şeyler ya. Oyunu kontrol edebilirsem sonucu da kontrol edebilirim. Çok mantıklı ya. Tamamen içgüdüsel oynuyorum. O an doğru gelen neyse her seferinde onu yaparım. Sen de mi topçusun oğlum? Bu da mı topçu lan? Açıkçası ihtiyacım olan ilhamı aldım. Videom için şimdiden harika bir fikrim var. Abi ya istediğini elde etti ya. Bu saatten sonra bu kızla bir daha görüşemeyiz biz. Alacağını aldı zaten.
Kurşun yedin ey sol yanından.
Neyse bu kargızı işler bizim için değil ya. Ben gideceğim. W'ye basacağım ya. W W W W W. Bugünkü antrenman da bayağı yordu ya. Şimdi yatıp uyuyalım. Zaten önümüzde güzel bir maç var. Oo güzel uyandık da. Oğlum ben 2 gündür yemek mi yemiyorum? Ne olmuş? 28'e kadar düşmüş lan yemek yediğim. Hemen şöyle güzel bir sıçtım, kendimi yeniledim. Hemen bir de bir yemek yiyeyim şöyle güzelinden. Gönder abi, tavuk dürüm gönder. İçim dışım tavuk olmaya başladı bak. Birazdan yumurtlayacağım tavuk yemekten. Ulan ne var ya? Gene birileri mesaj atmış. Sonunda buldum numaranı, İtolit. Nasıl konuşuyor lan bu İtolit mi? Hayırdır oğlum? Sen kimsin lan? Senin yüzünden 10.000 dolarlık kuponum yattı. O gol atmak zorunda mıydın şerefsiz? Ya sağdan da koyarım, soldan da koyarım, senin tuttuğun takıma da koyarım. Benim işim bu oğlum, bilmiyor musunuz ya? Başlarım lan sana da işine de, atacaksın bana kaybettiğin parayı. Aa şaka mı oğlum bu? Ne diyor lan bu? Atacaksın kaybettiğin parayı diyor. Al al al, kaybettiğin para burada bak. Hop. Uçtu gitti, görüyor musun? Ben ne yaparım çocuk seni? Battım neredeyse senin yüzünden. Halamın da bıyığı olsaydı amcam olurdu ya. <laughs> Ders olsun sana. Bir dahakine de benim gol atmamı oynarsın. <laughs> Mesajın gelmiyor. Mesajın nasıl bir mesaj attıysan göt korkusundan. <laughs> Şu uğraştığım insanlara bak ya. Adam kupon yapmış, yaptığı kuponu yaptı diye bana laf yapıyor. Lan sen kimsin ya? Maçın başlamasına zaten bir dakika falan kaldı. Maç başlayana kadar ben şu Twitter'ı falan bir gezeyim bakalım. Sosyal medyada neler var. Biz futbolcu diye aldık. Adam playboy çıktı. Hep Aynı şeyleri yazmayın oğlum siz de lan. Tarzı da var futbolda, böyle oyuncu nadir gelir. Güzel laf, idare eder. Yanımda biri olsun istiyorum ama sadece sarılmak değil, anlatabildim mi? Ulan sen var ya Sema Güneş. Ulan az değilsin ha. Takım kaybederken bu herif hala burada post atıyor. Ben post most atmadım oğlum. Aa, ben de bir şeyler yazabiliyorum lan. Her şey yerli yerinde oturuyor gibi güzel bir dönem.
Bu olur.
Nene zıplatan 31. Abi yine maça yara aç karnına gidiyorum ama bir şey olmaz herhalde ya. Bugün kimle yapıyorduk? Oo, Kara Kartal'la yapıyorduk. Allah'ını seveyim. 10 numara ortam. Yani Fener yendiysek Beşiktaş'ı da yenmemiz boynumuzun borcu. Kuştaşız ama yapacak bir şey yok. Yani bu ligde biz Hataycıyız şu anda. Hatay'da oynadığımız için sportif ve objektif oynamamız lazım bizim. Bak beni bir daha yedek başlatmıyorsun. Ben bu maçta ilk 11 oynayacağım. Tamam mı? Yine bir taktikler falan yapmışsın da hocam. Yani bu taktikler neyi böyle ya? Ben sana yeni taktikler göstereyim mi? Bak şimdi. Herkesi birbirine yakın yapacaksın, tamam mı? Bu İsmail Kartal taktiğidir. Her yerde tutar. Bence denemelisin. İsmail hocamla bir ara görüştüreyim ben seni. Burada fotoğraf dahiler kimmiş lan acaba? Şunlar Barça'nın formasına benziyor. Şunlar da Real. Yani şu da Juventus herhalde. Buraya değişik değişik şeyler koymuşlar. Beşiktaş'ın stadında Beşiktaş harici herkesin fotoğrafı var ama. Evet, maç başladı arkadaşlar. Bu saatten sonra attığımız yediğimiz...
Yeter yeter.
Ya bir bekleyeydin ya. Fener'den bile gol yemedik ya. Oha ya. 2 tane atılır. Oha ya, 3 tane atılır mı ya? Yuh ya. Daha dakika 30 ya. Ne yapacağım? 5-6'ya mı götüreceğim maçı? Benim bu maçı kesinlikle çevirmem lazım. Sağlı sollu çalımlar. Oğlum kaleye kadar geldik. Hadi kaleye kadar geldik. Çatala salla. Ananı girdi girdi. Bu maçı ben halledeceğim. Beni destekleyin oğlum. Beni destekleyin. Halledeceğim ben bu maçı. Bekleyin siz. Çok iyi abi. 3'ün 1'ini aldık şimdilik. İlk yarı başlamam benim için iyi oldu. Abi nasıl oluyor bu? %46 oynamış. Biz %54 oynamışız. Skor 3-1. Harbiden Fener'in bahtına döndü bizim bahta. Savunmayı biraz daha öne çekerek rakibi baskı altına alalım demiş. Merak etmeyin hocam. Baskı altına alacağız. Onların içinden geçeceğiz. Siz kafayı yormayın. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Daha biraz daha tempolu oynayıp evet bir gol geldi, tamam. Bir gol daha atarsak ondan sonra 3-3 olacak. Ya 4-3'ü de koyarsak zaten daha güzel olacak. Gönder. Gönder. Çatala salladım ulan. Yaptım ulan bu sporu, yaptım oğlum. Sizin için 3-3 yaptım oğlum maçı. Sakin olacağız. Sakinliğimi korumam lazım. Bak çok coşmaya başladım ben. Daha dakika 70'lerde bak. Yapabiliriz gençler. Bir gol daha atabiliriz. Sakin oynayın şu maçı. Lan hadi lan, maç bitecek lan. Şu zamanı yavaşlatırsam belki daha fazla şans gelebilir diye düşünüyorum. Hadi oğlum ya. Lan skor 3-3 lan. Oğlum berabere kalmayalım. Aha geldi, pozisyon geldi. Bunu kesinlikle atmam lazım. Atma kapası. Allah belanı vermesin. Aa, top sekti geldi. Attım lan. Attım beyler, attım. Hepiniz destekleyin beni. Bu gol de hepinize girsin.
Tövbe Allah.
Tamam bitir hocam maçı. Tamam bitir bitir bitir. Biz 4-3 aldık. Alacağımızı aldık biz. 4-3'ümüzü aldık. Gerisi fasafiso. Muhabir gelmiş yanıma. Oo hanımefendi. Sizi evime götürebilirim isterseniz. Bugünkü performansınızın kariyerinizin en iyisi olabilir mi? Belki de ama her zaman daha iyisi olmaya çalışıyorum hanımefendi. Aa, bir kupa daha geldi. Ne oluyor oğlum? Her seferinde maçın adamı kupası mı alıyoruz? Kulüpten daha fazla kupam var lan benim. Ya şuna bak, 3 gol atmışım. Hat-trick yapmışım. Maçı çevirmişim. 540 lira para vermişler. Ayıp değil mi baba lan? Kim olsa o kadar paraya götünü kaldırmaz. Ben her şeyimi koydum ortaya. Abi puan durumu 15. Namağlup ilerliyoruz. Of.
Şu golcüler şeyine bak. 7 fark atmışım adamlara. Bunlar bana yetişemez herhalde bu gidişle. Çok iyi bir maç geçirdik ama var ya. Yani 3-0 kaybederken 4-3 maç çevirmek aşağı ister, aşağı aşağı ister. Bir sonraki maçımız da herhalde bir hafta sonra diye düşünüyorum. Haritaya bakalım bakalım ne zamanmış. Genelde o şekilde organize ediyorlar da he lan 6 gün sonraymış. Neyse yine de böyle performanslı bir maç geçirmişken manitaların yanına gideyim diyecektim de herhalde spor salonuna gidebilirim en fazla. Oğlum bu Melis'le diğer kız benim konuşmalarımı kabul etmiyor. Farklı kızlarla konuşamıyor muyum ya? Bu erkekmiş. Erkeklerle işimiz yok ama. Mesela şu karıyı düşüremiyoruz mu? Düşürebiliyormuşuz lan. Şu an meşgulüm demiş. Şimdi olmaz diyor. Hayırdır başın mı ağrıyor anasını satayım? Niye şimdi olmuyor? Sizinle de gidip gelip konuşuyoruz ama böyle. Ya her seferinde aynı şeyi söylüyor bak. Eve gel, eve, eve gel. Eve gitmek mi? Spor yapmak için buradayız. Neden bırakıp gidesin ki? Sana bir şey göstermeliyim. Ne göstereceksin? Umarım bu spor salonunda paylaşımlarımızı zenginleştirebilecek. Hadi göster bakalım diyor. Ananı şaka yapıyorsun herhalde. Hadi gidelim gel bakalım. Gidip bir şeyler yapmak istiyorsan önce biraz daha egzersiz yapmayı düşün. Yapacağım ama çok önemli bir şey göstermem lazım. Eğer bu gerçekten önemliyse seni dinliyorum diyor. Eve gidelim bak, hayati bir mesele söz konusu. Hayati bir mesele ise elbette dikkate almalıyım ama spor salonunda hedeflerimizi de birleştirmek önemli. Ya siktir git. Bu tür dil kullanmak hoş değil. <laughs> Ya ne boş konuşuyorsun sen ya. Vallahi bomboş konuşuyor ya. Evime gider keyfime bakarım ben, bu kargızla mı uğraşacağım ya böyle. Bugün yine saat 2'de hazırlık maçım varmış. Oğlum dur, hazırlık maçından önce biraz karnımı doyurayım ya. Bu arada biri mesaj attı diyordu ya. Kim mesaj attı lan bana? Yine tanımadığım bir numara mesaj atmış. Hocam numaran eski bir futbolcu abimden aldım. Severek izliyoruz seni. Yolun açık olsun, bu yaşta bu yetenek maşallah vallahi. Oğlum bunlar benim numaram nereden buluyorlar lan böyle? Melis ne diyor? Bahsettiğim videoyu paylaştım. Gerçekten mi, nasıl oldu? Şimdiden binlerce izlenme aldı. En viral videolarımdan biri. Çok sevindim, eline sağlık. İnşallah ifşamı falan paylaşmadım var ya. İfşamı falan attıysa var ya harbi sıçtık. Neyse bugün antrenman maçımız vardı. En azından şu antrenman maçını tamamlayalım. Haftada da bundan sonra ikişer tane antrenman yapsak yeter bence. 60'a 70'e düştüğü zaman yükseltiriz. Hoca aşırı kızgınmış lan, eleman sağlam bir azar yiyor. Ne oldu oğlum gene ya? Bir şeyler yaşanıyor bu takımda, anlamadım ama derken penaltı geldi. Beleşten penaltı. Yenur abi Omega 5. Ben ceza yayındayım. Korner kullanılıyor. Top bana gelecek gibi. Zor bir şut ama atabilirim. Gönder kral sen gönder. Bunların hiçbirini kaçırmadım. Bunu mu kaçıracağım anasını satayım. Ya çatala sokar saplarım oğlum ben böyle şeyleri. Oha başkan artı bir basın artı 2 verdi. Kalecimiz topu oyuna sokmuş. Defanstan biri topu sektirdi. Orta sahada boşluk oluştu. Top önümde ama biraz uzağa düştü. Koşup top almalıyım abi. Hemen ikinci hamleyle ileri atıyorum. Abi yan pas atalım. Yan pas atalım. Atak oynayacağız. Geriye dönersek öyle gol mol atamayız yani. Rakip orta açtı, inanılmaz bir karambol. Top sekip önümde kalmış. Topla beraber tüm sahayı koştur. Depar at depar. Rakip bana yetişecek gibi duruyor. Belki faul yapmaya geliyor diyor. Abi kendimi kanıtlayayım bence. Koşabildiğim yere kadar koşayım abi. İleride topu kaybetmişiz. Rakip hemen sol kanattan çıkıyor. Adamın üstüne koşup topa baskı yapmalıyım. Bizim oynadığımız takım herhalde defans yok. Forvet de yok. Her boku ben yapıyorum. Bak yine yetişmek üzereyim. Ucu ucuna bu sefer ayağına kayacağım. Bu sefer tam kaymam lazım ayağına. Biraz daha yaklaş.
Bu sefer kayıp. Abi gene alamadım ya. Yuh ya abi, bunu nasıl alacağım hiç göstermediniz ki, ben nasıl yapayım ya. Neyse birazdan o eksiler artıya çeviririm ben. Kaptana pas verdik. Kaptan da bize pas atar şimdi. Gönder kaptan gönder. Artıya çevirmemiz gereken eksiler var. Aha buna kafayı koyduğum zaman gol zaten. Aha aynı şey oldu bak, görüyor musun? Ben ne dedim? Şimdi nötrlendi, sıfırlandı. Orta sahada kısa paslaşmalardan sonra bir karambol oluşmuş. Oradan çıkan top sol kanata gelmiş. Abi koşar o topu alırım. Ondan sonra da ciğersiz gibi yardırırım kaleye kadar. Bugünün antrenmanı bitti çok şükür de. Oğlum o kadar eksi yememize rağmen hemen hemen her şey 4 olmuş. Bugünün antrenmanı da iyiydi. Bir sonraki maçta da şöyle güzel bir performans verebilirsem ondan sonra da bir şey kalmıyor zaten. En iyi oyuncu benim yani. Oo oğlum yine açlıktan ölüyorum. Bir insanın açlığı sıfır olur mu ya? Biri beni şurada görse var ya diyecek ki lan bu adam hiç yemek yemiyor mu? Ne oluyor falan diyecek bana. Yemek yapayım da yemek yiyeyim, biraz kendime geleyim. Bir de kahve içelim şöyle abi, enerjimizi fullleyelim. Zengin olursam ben de böyle günlük rutin olarak her gün kahve içeceğim. Zengin hayatında bu kahve demek ki vazgeçilmez bir şey oluyor. Her şeyimiz tam abi, her şeyimizi fullledik. Bugün zaten bir maçımız var, başka da bir şey yok. Gidebileceğimiz nereler var? Bir spor salonu var. Bugün hiç şeye gidemedik ha. Partiye, martiye, ortam yapmaya falan hiç gidemedik. Neyse şu telefonu kurcalayayım bari biraz. Kim? Melis. Melis gene mesaj atmış. Ne diyebilirim? İlham kaynağım harikaydı. Ha burada benden bahsediyor. İlham kaynağım derken beni söylüyor. Beni. Gerçekten yardımcı olduğuma sevindim hanımefendi. Ne kadar da centilmenmişsin. Tabii yani var böyle şeylerimiz ya. Hadi bakayım ne yazıyorsun oğlum? 3.3.3. Bugün yazacak herhalde. Biri daha mesaj attı. Ne diyor bu? Dostum selam. Lokal spor gazetelerinden birinde çalışıyorum. Hakkında birkaç söylenti dönüyor. Sana söz hakkı tanıyayım dedim. İddialara cevap vermeyecek misin? Kim ne diyor oğlum? Hayırdır, ben buradayım lan, söyle bakayım ne var? Kaynağımı ifşa edecek değilim. İddialara cevap vermeyecek misin? Eğer vermeyeceksen verecek hiçbir şeyim yok şeklinde yazabilirsin diyor. Kimseyle konuştuğum falan yok oğlum benim. Ben sürekli antrenmandayım ya. Gece gündüz antrenmandayım ben. Tamamdır. Sapın tekiymişsin. Konuştuğun kız falan yok yazıyorum. Çok sağ ol. Seni yakalarsam var ya, senin ağzına çok pis sıçacağım oğlum. Adama bildiğin haber verdim. Kendi ağzımdan haber verdim adama. Yani var ya diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Kendi kendime zarar ziyanım bildiğin, neyse. Oğlum bir sonraki maç kimleydi bizim? Ben hiç bakmadım ama. Bodrum Spor. Of. Bodrum Spor Kulübü ile birlikte maç yapacağız birazdan. Ya bu maç kolay olacak sanki biraz ya. Öyle değil mi hocam? Bu maç kolay olacak gibi hissediyorum. Antrenman da yapmaya yapmaya %65'e düşmüşsünüz ama hocam. En iyi 11'e yazarsın lan. Yazarsın değil mi lan ben iyi 11'e? Hadi lan yaz lan ben iyi 11'e. Bak bu maç iyi 11 başlayacağım ha, ona göre. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakayım sahada görüşürüz. Evet maç başladı arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi hep böyle antrenman şekillerim 50-55'e 65'e falan düştükten sonra yükseltmeye çalışacağım. Mesela ortalama iyi antrenmanımız. Belki bir sonraki videoda yükseltebilirim. Pas at oğlum, pas at. Aha. Pas atmadı, şut çekti, ben de dönen topu yapıştırdım. Siz o topu bana verseniz de atarım, vermeseniz de atarım. Ben bir şekilde atarım oğlum. Güzel abi, 1-0 öne geçtik Bodrum'un karşısında. Dakika 35 oldu. Güzel ilerliyoruz şimdi. Ne oldu lan? Sarı kart gördü biri. Lan ben de serbest vuruş falan vereceğim. Oha! Böyle bir istatistik daha önce görmedim ben. 28'e 72 ne oğlum? Biz bu topu giderken eve falan götürelim. Bak böyle ayıp oldu. <laughs> İkinci yarı başladı. Güzel bir çalımlama geliyor. Şak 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 geçtim yandan. Hop güzel de bir cere geldi.
Bak şimdi çatala nasıl saplıyorum şöyle. Onun gol girmesi lazım. Ay var ya, deliksiz çatala girdi, deliksiz ya. Daha iyisini yapabilecek olan varsa gelsin buyursun baba. Oha oğlum ya, adamlar o kadar artistik yaptık ki gol yedik ya bir tane. Bir şey olmaz, birazdan birkaç şey daha gelir bize fırsat. 2-1 dersin, 3-1 olur yani, hallederiz. Bir pozisyon daha, en basit gollerden biri. Gönder abi, yapıştır voleyi, gol. Hayatımda gördüğüm en basit gollerden biri gerçekten. Klasik olmaya başladı bu goller yani. Her maç bu kadar gol atarsam ben anasını satayım Ballon d'Or'u bile alabilirim yani. Evet, maç bitti arkadaşlar. Bak görüyor musun? İlk yarı gibi oynayamamışız. Biraz top oynamamız düşmüş. Ama yine de 3'ün birini aldık. Oha, yine kupa verdiler. Oğlum yeter lan, içim dışım kupa oldu, anlıyorum yani. <laughs> Çok iyiyim de. Puan durum olarak var ya, zirvedeyiz baba. En yakınımızda da zaten İzmir var. Güzel ya, güzel. Bayağı avantajlıyız bu durumda. Golcü olarak da oha oğlum, adamlara 9 gol fark atmışım ya. Ya işte yeni bir Ronaldo doğuyor. Herkes bunun farkında. Bir sonraki maçta Alanya Spor'laymış. Hadi hayırlı işler. Alanya da kötü takım değil şimdi. Alanya da bayağı iyi bir takım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte bayağı bir ilerleme yapmaya çalıştık. Yine iki tane maçımızı oynadık. Liderliğimizi kaldığımız yerden devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.